Selamlar, bu kanalda en ilginç true crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın ilerleyebilmesi için destek olmanız çok önemli. 2009 yılında her ikisinin de çalıştığı fırında 16 yaşındaki Melissa Crook, Danai Muhammadi ile tanıştı ve sırılsıklam aşık oldu. Danai 18 yaşında bir gençken sığınma talebinde bulunmak üzere Irak'tan Birleşik Krallık'a kaçtı. Evlendikten 8 ay sonra henüz 18 yaşında olan Melissa, bebekleri Noah'ı dünyaya getirdi. Bu bir kasırga ilişkisi olmuştu ve Melissa'nın ailesi ve babası, onun evlenip bu kadar küçük yaşta çocuk sahibi olmasını tam olarak istemiyorlardı ama bunu kabul etmek zorunda kaldılar. Danya'yı sevdiği ve tek isteğinin onunla birlikte olmak olduğu açıktı. Danai, Melissa'nın planlanmamış hamileliğinden pek memnun değildi. Daha sonra, elbette çocuğumu, oğlumu sevdim, o benim her şeyimdi ve çok mutlu oldum. Ona gelen herhangi bir zarar veya hastalığın bana değil, bana geçmesi için Tanrı'ya dua ettim. Dini inançlarına aykırı olarak koluna Nuh dövmesi bile yaptırmıştı. Ancak ilişki genç çift için zorlu oldu. Bir akşam her şey kolluk kuvvetlerinin müdahalesini gerektiren büyük bir olaya dönüştü. Melissa polise 24 yaşındaki kocasının saat 23.30'da yatağa geldiğini ve Melissa'nın kocasıyla ilişki yapmayı reddetmesi nedeniyle tartıştıklarını söyledi. Yatakta doğrulup yüzüme tükürdü. Tiksinmiştim ve tepkim ona tükürmek oldu. Danai, ona tükürdükten sonra kafama yumruk attı. Geri döndüm. Zımbanın bağlı olup olmadığını bilmiyorum. Danai daha sonra bana 4 veya 5 kez daha yumruk attı. Melissa bunlara daha fazla tahammül edemeyeceğine karar verdi ve ertesi gün torununu kente geri götüren annesini aradı. Melissa polise söylemiş. Danya'yı hala sevmeme rağmen oğlum önce gelir ve onun önünde bu tür davranışları kabul edemem. İlişkimizin çoğu boyunca tüm kararları Danai verdi ve ben de ona izin verdim. Ancak oğlumuz doğduğundan beri ona daha çok karşı çıktım. Danai daha sonra Melissa'ya karşı fiziksel şiddet kullanacağı tek zamanın bu olduğunu söyledi ve bu konuda ne hissettiğini sordu.
Aldığı yanıt, kendimi kötü hissediyorum. Mahcup hissediyorum. Yeniden bir araya gelmekten söz ettiler ama Melissa, geri dönüşün olmadığına ikna olmuştu. Birkaç ay sonra Danya, Emma Smith ile bir otobüs durağında tanıştı ve orada birbirlerine numaralarını verdiler ve çok çabuk ciddileştiler. Emma, Melissa ve Danya arasındaki gerilimi anladı ve gücendi. Emma kolayca etkilenmişti ve ne yazık ki görüşlerini kendine saklayamayacağını hissetti ve Melissa'ya uygunsuz bir şekilde seninle 5 yılını boşa harcadı. Ailen seni istemedi, sen bir hiçsin. Sen mutlu olmayı hak etmiyorsun. Ve kilosu ve yatakta sıkıcı olduğu için onunla alay etti. Ve bir mesajda kocasız, evsiz, parasız hayatınızın tadını çıkarın. Seni altın avcısı. Boşanma davası o yılın Eylül ayına kadar neredeyse son aşamaya ilerlemişti. Melissa neşeli, enerjik ve gelecek için iyimserdi. Bu arada Danya, Emma Smith ile olan yeni ilişkisini yansıtmak için Facebook'taki ilişki durumunu yükseltmişti. Ancak bu yalnızca Melissa ile değil, onu evliyken başka kadınlarla görüşmesi konusunda uyaran erkek kardeşiyle de sürtüşme yaratmıştı. Danya'nın evinde onun ilaç kullandığını gören bir kiracı vardı. Danya, adama hapların ayrılığın ardından sinirlerini ve endişesini gidermeye yardımcı olduğunu söylemişti. Kiracı, karısının ve oğlunun hayatlarını kontrol etmeye devam ettiği için, Danya'nın Melissa ile telefonda tartıştığına ara sıra kulak misafiri oldu. Örneğin, Melissa'ya Noah'ın yatakta olmasını istediği için, belirli bir saatten sonra çalışmasını istemediğini açıklardı. Danya, eski karısına mesaj attı, "Merhaba Mel, Noah ile uyumadan önce konuşmak istiyorum, lütfen. Onu özledim." Ve sonra o gece 9 Eylül'de onu aradı. 4 dakikalık konuşmamın ardından Noah sonunda uykuya daldı. Melissa'nın ailesinin evindeki yangın, ertesi sabah, saat 2:30'da başladı. Merdivenlerin dibinde çıkan yangın, ikinci katta uyuyan Melissa, Noah, erkek kardeşi ve anne babasının kaçış yolunu kapattı. Yangın evin her yerine yayılırken sağır edici bir kükreme ve kavurucu bir sıcaklık üretti. Melissa'nın erkek kardeşi Boden, birinci kattaki bir yatak odası penceresinden atladıktan sonra ayak ve ellerinde kırıklar yaşadı.
Daha sonra sonunda evin arkasındaki düz bir çatıda ve ardından bir komşu tarafından sağlanan bir merdivenden aşağı kaçmayı başaran annesi, Amanda'yı kurtarmak için içeri dönmeye çalıştı. "Çocuğu bana ver," diye bağırdığı duyuldu. Melissa'nın yatak odası, pencere camını kırmaya yardım ederken. Bu arada Amanda'nın kocası Mark, karısıyla aynı şekilde yangından kaçmaya çalıştı, ancak tam bir ateş topunun pencereleri patlatmasıyla pencere çerçevesine sıkıştı. Karısı, kocasının alt yarısının yandığını ve hareket edemediğini görmek zorunda kaldı. Bir noktada yangından kaçmayı başardı, ancak korkunç yaralanmalara maruz kaldıktan sonra vücudunun %80'inden fazlası yanmıştı. Mark, özel bir tesise nakledildikten sonra bile bilincini kaybetti ve 6 gün sonra öldü. 20 yaşındaki Melissa Crook, itfaiye ekipleri geldiğinde, üst kattaki bir yatak odasının penceresinde, bebeği, Noah'ın battaniyelere sarılı ayaklarının dibinde, ölü bulundu. Daha sonra itfaiye şefi, Mike Jackson, bebeği kurtarmak için açıkça girişimde bulunduğunu söyledi. Odadan kaçmaya çalışırken, bebeği karyoladan kapmıştı. Dedektifler, Danya'ya Melissa'yı ve Noah'ın en yakın akrabası olarak öldüğünü bildirmek için yaşadığı Coventry'ye gitti. Görevliler, bu noktada yangının kasıtlı olarak çıkarıldığını anladı. Bununla birlikte kameralar yol kenarındaki otomatik plaka tanımayı kullandığından, Danya çoktan şüpheli olarak tanımlandı. Yangından önce Coventry'deki Chatham'a giderken görüldü ve yangın keşfedildikten sonra dönüşü. Bölgedeki polisler evini aradı. Polis, evinde bulduğu notlarda Melissa'nın, anne babasının ve büyükannesinin telefon numaralarını buldu. Sayfanın arkasına şöyle yazdı. Öfke kontrolüm için nereden yardım alabilirim? Karım beni terk etti. Evliliğimi onarmama yardım edecek bir danışmanlık almama yardım eder misin? Çok yorgunum ve mutsuzum. Ayrıca bir kağıt parçası ve üzerinde arkadaşı Farhad Mahmud'un dairesinin adresinin yazılı olduğu bir zarf vardı. Polis, Danya'nın çalıştığı otomobil bayisine gitti ve onu cinayet ve kundakçılık şüphesiyle tutukladı. Danya, cinayetleri duyunca şok oldu ve herhangi bir katılımı reddetti. Onlara ne oldu? Daha sonra polis memurlarına, beni bir hücreye atıp ömür boyu hapse atabilirsiniz, dediği iddia edildi. Gözlerini silip, artık ağlamayacağım, diye mırıldanırken, başını tavana kaldırdı ve derin bir nefes aldı.
Bir aylık kız arkadaşı Emma Smith ve fedai arkadaşı Mahmud birkaç gün içinde tutuklandı. Bir mazeret sağlamak için utanç verici bir girişimde bulunan Emma, başlangıçta kendisinin ve Danya'nın yangının olduğu gece Coventry'de yalnız olduklarını iddia etti. Daha sonra hikayesini kendisinin ve iki adamın Coventry'ye gittiklerini, ancak kundakçılık planlarından habersiz olduğunu söyleyecek şekilde değiştirdi. Üç zanlıyı da sorguladıktan sonra polis, yeni kız arkadaşının cesaretlendirmesi ve dürtmesiyle Danya'nın boşanmasının cinayet nedeni olduğu sonucuna vardı. Danya'nın Mahmud'u kendilerine yardım etmesi için tuttuğunu varsaydılar. Polis, yaşananlara anlam vermeye çalıştı. 9 Eylül akşamı, Danya'nın kiracısının saat 16:30 civarında eve geldiğinden ve ikisinin ön bahçelerindeki bir ağacı devirdiğinden şüpheleniyorlar. Sonra Danya, kardeşinin kurtulması gereken bazı yabani otlar olduğu için püskürtücüyü kendi payında kullanıp kullanamayacağını sordu. Böylece kiracı onu sakladığı yere götürdü ve doğru kullanımı konusunda talimat verdi. Büyük aparatı tamamen boşaltmak için 150'den fazla pompaya ihtiyaç vardı. Kısa süre sonra Danya, Melissa ve Noah ile bir telefon görüşmesi yaptı ve bu sırada Noah sevgiyle, sevgili oğlum olarak bahsetti ve ona iyi geceler diledi. Danya püskürtücüyü aldı, üzerini bir battaniyeyle örttü ve saat 19'dan kısa bir süre önce püskürtücüyü arabasının bagajına koyarak evden ayrıldı. Kiracısına birkaç saatliğine dışarı çıkacağını söyledi. Daha sonra kız arkadaşı Emma'yı aldı ve Mahmud'un dairesine gitti. Burada Melissa'nın evine gitmek için Mahmud'un arabasını ödünç aldılar ve yolda 7 litre yakıt doldurmak için durdular. Herhangi birinin merdivenlerden aşağı kaçmasını önlemek için evin posta kutusuna benzin dökmek için çim spreyi kullanıldı. Bittikten sonra çift, Coventry'ye geri dönmeden önce kısa bir süre Mahmud'un evine döndü. Emma'ya göre Danya eve giderken iyi bir ruh halindeydi ve Craig David'in şarkılarına eşlik ediyordu. Danya'yı tanıyan pek çok kişi bu fikri desteklemek için kanıtlar sundu. Danya'nın çalıştığı bayi sahibi, Danya'nın yangını olaydan bir gün önce çalışanlarından birine nasıl anlattığını anlattı.
Danya, cinayetlerden aylar önce, iş arkadaşlarına karısını öldürmek istediğini ima etmiş ve kundaklamadan bir gün önce karısının ve çocuğunun çıkan yangında yaralandığı konusunda yalan söylemişti. İşin içinde olup olmadığı sorulduğunda, işini bitireceğini eklemeden önce, iş arkadaşlarına belki dedi. Ancak Danya buna itiraz etti. Tutuklandıktan sonra şok olmuş ve şaşırmış ve masummuş gibi davrandı. Daha sonra kendisine 5000 sterlin ödemediği takdirde karısını ve çocuğunu öldürmekle tehdit ettiğini söylediği kurgusal bir şantajcıyla tanışmak için Chatham'a gittiğini iddia etti. Polis onun hikayesine inanmadı, bu yüzden onu cinayetten tutukladılar. 3 sanığın davası Haziran 2012'de Maidstone Kraliyet Mahkemesi'nde görüldü. Danya, karısının ve çocuğunun bir noktada bir yangında ölmesinin kader olduğunu iddia etti. Sözlerine şöyle devam etti. Bu ülkede bir çocuk öldüğünde, polisin gidip o çocuğun anne babasını tutuklaması bir norm gibi görünüyor. Nezaket ve insanlık duygusundan yoksunlar. Elbette jüri üyeleri bu anlatıya inanmadı. Danya ve Mahmud, Melissa'nın annesi ve erkek kardeşi Bodan ile ilgili 3 cinayet ve 2 cinayete teşebbüsten suçlu bulundu. Her ikisine de ömür boyu hapis cezası verildi. Danya en az 38 yıl, Mahmud ise en az 34 yıl hapis yatmalıdır. 6 haftalık bir duruşmanın ardından Emma Smith, 3 adam öldürme suçundan suçlu bulundu, ancak cinayetten veya cinayete teşebbüsten suçsuz bulundu. 15 yıl hapis cezası verdiler. Duruşmanın ardından Amanda Craig, Danya'nın ailesinin, 3 neslinin canına mal olan yangına neden olmakla suçlandığını öğrendikten sonra ne kadar kötü hissettiğini dile getirdi. Biz sadece rastgele insanlar değildik, dedi. Biz bir aileydik ve bunu karısına ve kendi çocuğuna yapması, kayınpederinin sırf açgözlülüğü yüzünden tüm hayatımızı almasıydı. Ve hepsi bu kadardı. Açgözlülüktü. Yaptığı şeyi yapması için hiçbir sebep yoktu. 2014 yılında mahkemeler, Danya'nın 37 yıllık cezasının indirilmesi talebini reddetti. Londra Temyiz Mahkemesi'ndeki ülkenin en kıdemli 3 yargıcı, hapis cezalarının aşırı derecede sert olduğu iddialarında hiçbir şey olmadığını belirterek ceza itirazlarını reddetti. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımızın ilerleyebilmesi için beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.